Merhabalar, programımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz trafik kazalarında vertebra kırıkları. İki önemli konuğum İstanbul Görüntüleme Merkezi'nden radyoloji uzmanımız Sayın Yalçın Bozkurt, beden hasarı uzmanımız Erkan Baş. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sibel Hanım.
İzleyicimiz bir trafik kazası geçirmiş. Kendisine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Belinde kırıklar oluşmuş ve platin takılmış. Süreç nasıl ilerler? Radyolojik olarak nasıl bir planlama yapılmalı? Konuyu size bırakıyorum.
E, trafik kazası sonrasında e, omurga yani vertebra kırıkları sıklıkla gene karşılaştığımız bir konu. E, kaza sonrasında e, detaylı e, acil serviste detaylı incelemede özellikle omurgaların muayenesinde hassasiyet ve ağrı e, bulgusu verir.
Hı hı.
E, bunun sonrasında ilk değerlendirme olarak e, iki yönlü, üç yönlü e, vertebra grafileri çekilebileceği gibi e, yüksek enerjili travma ise direkt e, omurganın tomografik değerlendirmesi de yapılabilir. E, sıklıkla bizim e, kazalar sonrasında vertebranın gövdesinde, korpusunda yükseklik kaybı şeklinde kırıklar görebildiğimiz gibi gene vertebraları birbiri üzerinde tutan ve sabitleyen e, yan elemanlarında da kırıklar oluşabiliyor. E, bu durumda tabii birbiri üzerinden öne ya da arkaya doğru kayma gibi e, sorunlar teşkil edebiliyor. E, bu durumda e, hem vertebra gövdesini, korpusunu sabitlemek hem de dizilimi e, sabitlemek açısından e, vidalar ve platin uygulamaları yapılıyor. E, vida platin uygulamaları sonrasında gene takiplerinde e, grafiler, lomber ya da tora-, torakal grafilerle e, kontrolü sağlamak mümkün. Ancak bununla beraber e, olası vertebra kırıkları komşuluğundaki omurilik, sinirler, bağ dokuları, kas gibi yumuşak dokuları da ilgilendiren yaralanmalar neden olabileceğinden dolayı e, bölgeye yönelik e, M R tetkikinin yapılması e, önemli. Tabii e, koyulan e, oraya, o bölgeye uygulanan e, plaklar, vidalar ve platinler M R'da e, çeşitli artefaktlara, görüntünün bozulmasına neden olacağı için e, ona yönelik e, artefaktları önleyici sekansların seçilmesi önem arz ediyor.
Çok teşekkür ediyorum. E tabii ki hasta maluliyet oranını da soruyor.
Evet.
Bu konuyla alakalı ne diyeceksiniz?
Hastanın bir kere altı ay beklemesi gerekiyor. altı ay sonucunda da raporlaması şöyledir. Belde bir kırık varsa sekiz puan. Çatlak da varsa sekiz puan. Yani şimdi burada e, bazen hasta şunu diyor. Belde çatlak var. Bunun maluliyet oranı var mı? Evet var. Belde çatlak varsa bunun maluliyet oranı yüzde sekiz.
Atıyorum L birde, L ikide, L üç, L dörtte çatlak var. Ya da veya kırık var diyelim. Bunun da maluliyet oranı on iki on dörde kadar çıkar hastanın durumuna bağlı. Platin durumuna gelirsek, gelirsek de pardon, <clears throat> platin durumuna gelirsek de platinde on altı ile otuz altı arası erişkinler cetvelinde rapor oranı var.
Hı hı.
Bununla ilgili de on bin lirayla yirmi bin lira arasında belgelenemeyen tedavi ücretleri var. Bir buçuk ayda da iş göremezlik ücreti var. Bakıcı süresi doksan gündür bunun.
Teşekkür ediyorum hocam, çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek?
Programımız bitti. Başka bir programda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.